Sebzeci bey, sebzeci bey. Taze mi meyveler, sebzeler?
Evet.
Evet. Bana 1 kilo patlıcan verir misin? Buraya gel sebzeci bey. 1 kilo patlıcan. 1 kilo patlıcan istiyorum. Versene 1 kilo patlıcan. 1 kilo patlıcan. Tamam. Ver 1 kilo patlıcan. Ay teşekkür ederim. Sebzeci bey, sebzeci bey dur gitme, 1 kilo karpuz da ver. Karpuz. Ay teşekkür ederim. Sebzeci bey, sebzeci bey. 1 kilo çilek. Ha dolanın o zaman. Tekrar mı geleceksiniz? Peki bekliyorum. Sebzeci bey, sebzeci bey. 1 kilo üzüm. Teşekkür ederim üzümümüz. Sebzeci bey, sebzeci bey, 1 kilo muz. Ay teşekkür ederim. Dolanın, tekrar gelin. Sebzeci bey. Bir şey olmaz. Sebzeci bey. 1 kilo incir alabilir miyim?
İncir.
İncir evet. 1 kilo incir. İncir evet. İncir. Sebzeci bey 1 kilo salatalık. Bir tur daha atın. Sebzeci bey hoş geldiniz. Bir kilo biber alabilir miyim? Kırmızı biber. Teşekkür ederim. Bana vereceksiniz.
Bitirdim.
Sebzeci bey bir tane limon.
Çok teşekkür ederim. Sebzeci bey, bir tane de ananas alabilir miyim? Ananas. Çok teşekkür ederim. Sebzeci bey, bir kilo mısır. Turp mu alayım bir tane? Peki turp alalım. Bir de mısır verir misin? Mısır. Bir de çilek istiyorum bir kilo. Çilek. Elma istiyorum bir kilo da. Bir de bir tane kiraz alayım. Bitti mi? Kaç para tuttu sebzeci bey?
Bir.
Kaç para vereceğim?
Bir.
Bir. 1 lira. Peki sebzeci bey.
Y, I, B, I.